Günaydın, günaydın, güzellikler günaydın. O yabani biraz. Gel tatlım sen. Gel tatlım sen. Sarı gelmesin. Sarı çok fena. <laughs> Kapıda da Latte Hanım var. Tatlım. Ne yapıyorsun bebeğim? Abiniz sizi saldı, biraz hava mı aldırıyor? Canlarım benim ya. Çok tatlılar, çok tatlılar. Ay bu hemen gelir de öteki <laughs> çok yabani, öteki hemen kaçar. Bebişim, hadi git. Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler şükür iyiyiz. Uyandık, günümüze başladığımızı yaptık, işimizi yapmadık. Bir markete gittik geldik. Yeleğimi giyiyorum yine. Ay koca kış beni bu yelekle gördünüz ama mutfakta benim balkon kapım hep açık olduğu için hava alsın diye bu yelekle çok rahat ediyorum evin içinde. Hani şeye benzettim kendimi. Bizimkiler dizisinde Cafer meşhur bir yeleği vardı ya. <laughs> Koca kış bende de bu yelek. Bir de ben mont ya da ceket giyeyim, yelek giyeyim ya da hiç fark etmez, o tarz bir şey giyeyim. Önünü kapatmadan yapamam. Bir de cepleri falan var böyle, hani topluyorum topluyorum evin içinde her şeyi, sonra yerlerine yerleştiriyorum. Rahat ediyorum yani yelekle. Malum benim boynumda ve belimde de fıtık var. Neyse, bu bilgiyi niye verdim bilmiyorum size. Kahvaltı bulaşıklarını bırakmıştım kahvaltıdan sonra. Çok ilginç. Şöyle hemen bir markete gittim geldim. Şey almak için. Mercimek. Mercimeğim azdı. Mercimek aldım. Almışken artık bir de şey alayım dedim. İnce bulgur aldım. Bir de artık küçük boylardan bir tane pirinç aldım. Pirinci daha az tüketmeye çalışıyoruz ama yine de tüketiyoruz işte. Bir de sakız almıştım. 10 lira üzeri alışverişlerde kasa arkası biliyorsunuz A101'lerde indirim oluyor. Şöyle Bingo'nun yumuşatıcısıyla şöyle tüm renkler için sıvı deterjanını aldım. Yumuşatıcılarını çok kullandım biliyorum. Ama Bingo'da deterjan olarak, sıvı deterjan olarak sadece siyah renklisini kullanmıştım. Bu tüm renkler için olanını kullanmamıştım. Yalnız yumuşatıcı kadar güzel kokuyor. Normalde sıvı deterjanlar pek kokulu olmuyor ya. Şöyle işte onları da yerlerine yerleştireceğim. Mutfağımı toplayacağım. Yine bulaşık makinem bitik durumda. Onlar boşalacak. İşte böyle durumlar. Şimdi ben işlerimi halledeyim ki bir an önce oturmak için fırsatım olsun.
Çok iş yaptığıma göre bir kahveyi hak ettim dermişim. Şu fincanları alayım. Ama bana küçük gelecek bu fincan. Vazgeçtim. Kendime bu boy. Bugün yemek derdim de yok. Birazcık tavuk haşlayacağım şimdi. Parça. Çorbam var. Yemek de yapmayacağım yani. Onlar yeter bize. Evet, kahvelerimiz de hazır.
Ben şimdi müsaadenizle bir kahvemi içeyim. Şimdi şöyle biraz iki but iki kanat bunları da haşlayayım dedim. Hem suyunu kullanırım hem de onları da artık yanına da bir de pilav yaparım. Çorbam da vardı zaten. O şekilde bu akşam yemeğimizi de hazır etmiş olurum. Akşam saatlerinde artık hava soğumaya başlamış. Ben de hemen çöpleri topladım. Kısıtlama başladı. Çöpleri atayım. Eve döneceğim. Öğlende markete kadar gittiğimizde gayet güzeldi hava. İstanbul'a falan kar bekleniyormuş galiba. Gerçi tüm Türkiye için hani uyarı yaptılar soğuğa karşı. Birdenbire nasıl tenhalaştı ortalık. Şimdi başlar artık yemek servisleri falan. Ay soğumuş. Her tarafta sessizleşti. Bakınız kimsecikler yok artık. Market de kapanıyor. Bizim evin altındaki market. Ay, şükür. Çamaşırları serdim, çamaşırları katladım derken ay kırıyordum. Ne kadar değişikmiş bunun da şeyi. Çok çabuk kırılacak gibi ama inşallah çabuk kırmam. Süpürgenin de filtrelerini yıkamıştım. Kurumuşlar. Şimdilik memnunum bu süpürgemden de. Hani aldığıma pişman olmadım. Yorumlara dayalı almıştım ben bu süpürgeyi. Ama önerir miyim dersen evet öneririm. Çekim gücü falan gayet yerinde, gayet güzel. Şimdi filtresini de taktım. Tertemiz, yarın kullanıma hazır. Ay diyorum ki o işimi de yapayım, bu işimi de yapayım. Hani çabucak oturayım istiyorum ama gene de oturmam saat 8'i 9'u buluyor. Mutfağa gireceğim. Mutfağı toplamadım. Bir de tatlı yapayım, puding yapayım. <laughs> Siz aşağıda kalmışsınız. Gidelim orada mutfakta görüşürüz.
Evet, akşam akşam canları tatlı isteyince ne yaptık? En kolayından puding yaptık. Vanilyalı ve kakaolu. Şimdi burada soğusunlar. Bulaşıklarım da burada süzülsünler. Burada da müsaadenizi isteyeyim ve kapanışımı yapayım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.